Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle enginar yemeği tarifi paylaşacağım. Gereken malzemeler yaklaşık 5 adet doğranmış enginar, 1 adet küp küp doğranmış patates, yaklaşık 150 gram bezelye, 1 adet iri doğranmış soğan, 1 su bardağına yakın hakiki zeytinyağı ve içerisine şu şekilde ceviz atacağım arkadaşlar. 150 gram miktarında yeterli. 1 yemek kaşığı toz şeker, az miktarda tuz ve 1,5 adet limona ihtiyacımız var. Şimdi yapımına geçebiliriz. Tenceremize zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Ardından soğanlarımı ekleyip güzelce kavuruyorum. Enginara ceviz çok yakışıyor arkadaşlar bu arada, onu da söylemek istiyorum. Ve gerçekten herkesin tüketmesi gereken bir yemek bu. Özellikle çocuklarımızın gelişimi için çok vitaminli ve mutlaka haftada 2 kere de olsun yenmesi gerekiyor. Güzelce kavurmuş olduğumuz soğanların üzerine bezelyeleri ekliyoruz. Tekrardan karıştırıyoruz. Patateslerimizi ve diğer kalan malzemeleri de ekliyoruz. Bu şekilde cevizleri bütün bütün atıyorum arkadaşlar. Enginarı da koyuyorum. Şekeri de enginarın üzerine ekliyorum. Püf nokta olarak enginar yemeğine şeker gerçekten çok yakışıyor. Cevizli olarak bir iki kere ben de tercih ettim arkadaşlar. Gerçekten ceviz yumuşayınca yemekle beraber o kadar güzel oluyor ki mutlaka deneyin. Son olarak yemeğimin üzerine yaklaşık 1,5 adet limon suyu ve 1 çay bardağına yakın suyumu da ekliyorum arkadaşlar. Yemeğimiz bu şekilde pişti arkadaşlar. Yaklaşık 15 dakika boyunca kaynadı. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bu arada içerisine havuç da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Biz sevmediğimiz için havuç tercih etmiyoruz. Farklı tarifler için sayfama abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.